Bugün seyire çıkacaksınız. Peki rotayı nasıl çiziyorsunuz? Gelin onu anlatayım.
Ben kaptan masama giderken siz de videoyu şuradan beğenip abone olmayı unutmayın.
İlk başta telefonunuzun Play Store ya da Apple Store'una girip oraya Navionics yazarak denizlerin Google Maps'i ya da Yandex olarak bilinen Navionics'i indiriyorsunuz. Bu videoda ben size otomatik olan rota çizimini göstereceğim. Eğer dilerseniz bir sonraki videoda da manuelini gösterebilirim. Hadi başlayalım.
İlk başta mesela Bozcaada'yı ben seçtim. Ondan sonra gideceğim noktada Ayvalık olsun. Ayvalık'a geliyorum ve Ayvalık'ı seçiyorum. Kendi kendine uygulama zaten rotayı çiziyor size. Ama bu uygulamanın çizdiği rotada ben size bir şey göstermek istiyorum. Her zaman rotayı çizdikten sonra siz gözünüzle o gideceğiniz yolu bir kontrol edin. Mesela şurada Müsellim geçidine sizi inanılmaz yakın geçirtiyor. G P S'te bir sapma olsa kayaların üstünde bulursunuz kendinizi. Onun için ben ne yapıyorum? Direkt oradaki yere basılı tutup yukarıya doğru hattı kaydırabiliyorum. Böylece kendimi daha da güvene almış oluyorum. Denizcilikle